<laughs> Ya şu hayatta en sevdiğin manzara nedir diye sorarsanız bana bunun göt olmuş suratını görmek derim. O kadar mutluyum ki şu an <laughs> şunun suratına bak lan. Yani yüz defa psikoloğa gitmek yerine şunun bu suratını bir kere görmek insanın bütün sorunlarını, dertlerini çözüyor. <laughs> Allah senin. Eee atalarımız ne demiş? Dut ağacı dut verir. Yemesi tat verir. Yiyeceksin say diye hesabını göt verir. <laughs> Nasıl bir modelsin, nasıl bir şeklin var, nasıl bir tarzın var? Mal mısın, deli taklidi mi yapıyorsun? Nasıl bir adamsın lan sen? Oğlum bastığın yerde ot bitmiyor amına koyayım lan. Ulan en kötü ben şampiyon olamasam bari Fenerbahçe şampiyon olsun diyorum. Ulan bunu kimsenin olmadığı lige koy, gene şampiyon olamaz la. İşin tuhaf tarafı sezona efsane kötü başlayan Trabzonspor şu anda on iki puanda. Uzay takımı Mourinho'lu Fenerbahçe şu anda on yedi puanda. En kötü halimle bile neredeyse geçeceğim bunu. Ya ben artık akıl melekelerimi kaybedeceğim ya. Hakikaten bende artık beyin kalmadı ya. Evde huni var mı lan? Huni var mı evde? Artık ben huni takacağım kafama, öyle dolaşacağım ya. Kafa kalmadı artık, ben ne yapacağımı şaşırdım ya. Ya başkan, yönetim, oyuncular, Mourinho hangisine söveceğimi şaşırdım ya ben. Ben ne yapacağım şimdi? Ne yapayım ben şimdi he? Öyle bir kadro kuracağım ki şampiyonluk sözü vermeme gerek bile kalmayacak diyordu. Evet hakikaten gerek kalmadı amına koyayım. Kasım ayı gelmeden lige havlu attık. Çok güzel. Çok güzel. Muhabir maçtan önce Mourinho'ya soruyor. Diyor ki Samsun'un yerden hızlı ortalarını nasıl durduracaksınız diyor. Mourinho gülümsüyor, diyor ki orta açtırmayarak. <laughs> Yarrağım, orta açtırmayarak. Pandemide vardı ya hani koronaya karşı elimizde güçlü bir silah var. Yakalanmamak amına koyayım. <laughs> Ya kral onu bunu boş ver de sen bir anlat kardeşlerine, anlat. Anlat dayımın oğlu daha ligin dokuzuncu haftasında sen benden sekiz puan fark yemeyi nasıl becerdin lan? Anlat lan. <laughs> Ya sekiz puan nedir ya? Akrabam bu arada sekiz dedim, kusura bakma lütfen. Bana kaç puan fark attığını da söylesene he. Göt söyle söyle, kaç puan fark attın bana? beş değil mi? beş nedir ya? beş dedim akrabam, kusura bakmıyorsun değil mi? Kusura bakma. Saçma bir örnek oldu sanki la. Yok lan saçma değil aslında. Bu buna kaç puan fark atmış? sekiz. Sana kaç puan fark atmış? beş. Sen bana kaç puan fark atmışsın? sekiz. Bu bana kaç puan fark atmış? beş. Bak dikkat ediyor musun? Her yerde sekiz ile beş var. Bu da demek oluyor ki bu sezon şampiyon olacak olan takım seksen beş puan alacak. Evet bu da saçma oldu. O değil de Başakşehir'i nasıl son dakika golüyle yendim la. Dünyanın en ünlü teknik direktörünü getiriyorum. Adam güçlendirilmiş Aykut Kocaman çıkıyor lan. Aykut Kocaman on altı, Mourinho on altı Pro Max.
Böyle bir şey yok. Aynı defansif zihniyet, aynı iğrenç oyun. Böyle bir şey olamaz ya. Kör topal bir tane gol atıyoruz. Ondan sonra manyak gibi defansa çekiliyoruz. Manyak gibi geriye yaslanıyoruz gol yememek için. Kalenin önüne otobüsü park et. Ulan hadi bunu yaptım bari gol yeme değil mi? Ne zaman bunu yapsak bir de üstüne gol yiyoruz ya. Ya Fenerbahçe böyle iğrenç oynar mı ya? Fenerbahçe böyle kapanır mı ya? Gelmez denilen süper yıldızlar gelecek diyorlardı. Oyuna hala Samet giriyor. Bak gelmez denilen süper yıldızlar dedin, aklıma Osimhen geldi. Akrabam Osimhen'in rövaşata golünü gördün mü? Böyle bir şey olamaz ya. Adam resmen bizim ligi çüküne taşağına sürüyorlar. Sıradan bir şeymiş gibi sezonun golünü atıyor adam. Adam resmen puşkaşa göz kır. Böyle bir... Yok bu böyle olmayacak. Böyle olmayacak. Benim acilen bu adayı ilana koymam lazım. Olmaz. Kesinlikle koyacağım. Evet, ne yazalım? Acil sahibinden satılık ada. Osimhen'le takas olur. Sana yemin ediyorum Osimhen'in attığı golü bizim En-Nesyri atmaya çalışsın altı ay sakatlanır amına koyayım. Beli döner, felç geçirir, pipetle beslenir. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Aylardır bekliyoruz ki En-Nesyri gol atsın. En-Nesyri, En-Nesyri gol atacak da biz de sevineceğiz. En-Nesyri, En-Nesyri çok güzel gol atacak En-Nesyri. kırk yaşındaki Dzeko'yu kesemiyor da. kırk yaşındaki Dzeko'yu kesemiyor lan. Sana yemin ediyorum ne zaman En-Nesyri'ye top gelse kulağımda ister istemez Sakat Şakir müziği çalıyorlar. Bizim takımda da esmer, kavruk, böyle tipi Mardinli midyecilere benzeyen bir adam var. İsmi Rafa Silva ama ben ona kısaca aşk diyorum. Bak ben hayatımda böyle I Q'su yüksek, böyle topçu oğlu topçu birini görmedim lan. Muhteşem bir insan lan. Karakteri de çok iyi. Bak sana yemin ediyorum aradaki kavgaya gidiyorum anında gelir. Aradaki aşk acısı çekiyorum on saat seni dinler lan. Param yok de, parası yoksa bile gider kredi çeker gelir eline sayar verir. O kadar iyi bir insan ki boş zamanlarında gidip huzur evlerini geziyor. Yaşlıları ziyaret ediyor. O kadar karakterli düzgün bir insan. Aşığım lan ben bu adama. Efendim? Evet hocam, satılık ada. Ee, temiz, az kullanılmış. Boğazı gören, çok güzel bir yerden boğazı görüyor. Vallahi pazarlık payı derken yani tabi pazarlık sünnettir şimdi ama böyle telefonda olmaz ya. Yani gene ada başında ufak bir ikramda bulunurum tabi de. Vallahi hocam normalde satacak adam değilim la. Hakikaten asla satmazdım yani ne demişler? Ahirette iman, dünyada ada. Tabi tabi öyle demişler. Yani satmazdım da Osimhen çok zorluyor artık beni ya. Attığı rövaşata golünü gördün mü la? Ya resmen adamı dayanır buna ya. Bir de bu moral bozukluğunun üstüne Manchester United'la oynayacağım ha. Oh çok güzel. Bir turda onlar binsin. Çok güzel, çok güzel. Ulan geldi mi her şey üst üste geliyor lan. Ne çileli başın varmış lan. Sen en azından kendi evinde oynuyorsun oğlum. Ben Lyon deplasmanına gidiyorum Lyon. Adamlar şu anda Avrupa Ligi'nde ikinci sırada. Ben otuz altıncı sıradayım. Ne diyeceğim adamlara? He? Ağam biz sizi yenmeye geldik. Adamlar demez mi? Emma kodum otuz altıncısın nasıl yeneceksin la beni demez mi? He? Şimdi mi aklın başına geldi la demez mi? Bir tek Rafa Silva'ya güveniyorum ama. Rafa nereye biz oraya. Aha.